Efendim başkanım.
Fatih, savcı seni almak için bir ekip gönderdi. Eğer ifade vermeye gidersen seni tutuklarlar. Gerekirse çatış ama sakın teslim olma.
Hayırdır kaymakamım?
Savcı beni almaya geliyormuş. Karşılarına çıkacağız dayı. O şerefsiz paralelcilere teslim olmayacağız. Gerekirse çatışacağız ama yine de teslim olmayacağız.
Evelallah. Evlat, bizim koç yiğitlere haber ver, toplanıp gelsinler. Biz de hazırlık yapalım. Karşılayalım onları.
Beni mi almaya geldin?
Evet kaymakam bey. Devletten kaçış yok.
Ben devletten kaçmam. Virankaya'da devlet benim. Peki sen kimsin sayın savcı?
Ben adaleti tesis etmeye çalışan bir vatan evladıyım.
Vatan evladı. Vatan hainlerinin son sığınağının vatanseverlik olduğunu çok iyi biliyorum, merak etmeyin.
Cinayeti azmettirmek ve silahlı terör örgütü kurmak suçlamaları var hakkınızda. Benimle geleceksiniz kaymakam bey.
Kaymakam Bey hiçbir yere gelmiyor.
Dayı.
Ben yalnızca vatan evlatlarının dayısıyım sayın savcım. Beni biliyorsunuz. Ya çekip gidersiniz ya da kaymakamı almak için benim cesedimi çiğnersiniz.
Hasan Bey. Fatih Bey. Kendinize gelin. Çatışacak mıyız yani?
Gerekirse evet.
Alalım kaymakam Bey'i. Devletin savcısına, polisine silah çektiğinizin farkında mısınız?
Sen devletin savcısı mısın? Ben senin kimden emir aldığını çok iyi biliyorum, merak etme.
Üç kişisiniz. Sadece üç kişi. Dayının o meşhur yeğenleri de yok. Ha siz ölümü göze aldık diyorsanız o zaman yapacak bir şey yok.
Biz ölümü her zaman göze alırız sayın savcım. Sayılar bizi bağlamaz. Virankaya'da üç kişi, Çin Sarayı'nda kırk kişi. Bir saniyesine bile hükmedemediğimiz şu dünyada fırıldak olmamayı bize çoktan öğrettiler çok şükür.
Bize üç harfli diye boşuna demiyorlar savcı. Çok çağırırsan ensende bitiveririz.
Sen şimdi kalbini yokla bakalım. Abilerin Ankara'da operasyon çekecek diye sen Virankaya'da ölmeye hazır mısın? Savcı Zeki.
Çocuklar indirin silahlarınızı. Ben burada kardeş kanı dökülmesini istemiyorum. Biz bu işi kan dökülmeden de hallederiz elbet. Hallederiz. Hadi gidiyoruz.